Çok aziz ve muhterem seyirciler, İbrahim Aleyhisselam'ı anlatmaya bugün de devam ediyorum. İbrahim Aleyhisselam bizim atamız. Günde beş vakit namazda onun adını anıyoruz. O bizim atamız olduğu için minnet borcumuz var. O minnet borcumuzu namazlarda ödüyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben İbrahim'in duasıyım. Şimdi onlara geleceğim. Şimdi biz olayımıza dönelim. İbrahim Aleyhisselam geçen konuşmamızda arz ettim. E, yakmak için e, e, ateşte ateşlediler ve yandı. Burada bazı ayrıntılar var. Fakat ilginç olduğu için size bir şey olsun diye arz edeceğim. Ee, şimdi İbrahim Aleyhisselam puthaneye girdi ve baltayla putları kırdı. Şimdi biz bundan ders alalım. Bizde de putlar var. Nasıl mesela? Biz Allah'a inanıyoruz. Tamam efendim, bir şey demedik. Ya nasıl putlar var bizde de dedin? Var. Paraya tapıyoruz. Bazılarımız kadına tapıyor. Tapılacak kadın diyor mesela. <laughs> Bazılarımız şak şak makama tapıyor. Şak şak yaptın mı adam yapmayacağı şey yok. Bazıları makama ulaşmak için yapmayacağı kötülük yok. <clears throat> Şahsiyetinden fedakarlık ediyor. Bazısı zevke tapıyor. Zevkine ulaşmak için yapmayacağı şey yok. Bunlar da onun için bir puttur. Eğer güzel bir insan olacaksak elimize iman baltasını, Allah korkusunu alacağız. O gireceğiz, o putlarımızı bir bir yıkacağız, kıracağız. Gönlümüzü haset, kin, fesat, böyle makama tapma, alkışa tapma, zevke tapma putlarından temizleyeceğiz. Oh diyeceğiz, Allah ne güzelmiş. Evet, kalbimiz selamete erecek. Ballar balını buldum, kovanım yağ mı olsun diyen Yunus gibi huzura kavuşacağız. İbrahim Aleyhisselam'ın puthane girişinden bu dersi çıkarmamız lazım. Her neyse, şimdi önemli olan nokta şimdi şurası. İbrahim Aleyhisselam mancın üstüne konmuş.
Cebrail Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu emir veriyor, yeryüzüne emrini ulaştırıyor. O, bu konuda görevli melek o. Peygamberlerine emir getirip götüren baş melek o. Ona o diyor ki kayıtlara göre sıkıştığın, aceleden dolayı terlediğin an oldu mu? Evet. Nerede? İşte birisi İbrahim Aleyhisselam bıçağını oğlunun boynuna dayadı. Allah yetiş dedi. İsmail'i kesmeden koçu götür dedi. O zaman dedi acele ettim ve sıkıntı anlar yaşadım. İkincisi Uhud Dağı'nda, Uhud Muharebesi'nde e, kainatın efendisi Muhammed Mustafa insanları insanca yaşamaya davet ediyor. Zulmü önlemek için, insanların ezilmesini önlemek için rahmeten lil alem olarak gelmiş. Kurtarmak için çırpınıyor ama kavmi onu yaraladılar, dişini kırdılar, yanağını parçaladılar ve yanağı kanadı. Mübarek yanakları kanadı. Toprak yemin etti. Eğer kainatın efendisinin kanı yere damlarsa, bana damlarsa kesinlikle insanlara bitki, ağaç vermeyeceğim, bitirmeyeceğim. Koş Cebrail, Habibimin kanını yere düşürme. Toprak yemin etti, insanlar aç kalacak. Orada acelemden sıkıntı çektim. Birisi de mancınığa işte kondu İbrahim. E, koş İbrahim, Habibim, e, Halil'im ne isterse onu ver. Buralarda e, acele ettim, sıkıntı duydum diyor Cebrail Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam bu şeyi alınca hemen acele gelmiş. Ben Cebrail, kardeşim Halil, İbrahim, ne istiyorsun benden? Bütün gücümle evet senin emrindeyim. Evet, bize lazım olan şimdi burası. Bir mümin Allah der. Ne zaman sevinince, ne zaman sıkılınca, ne zaman üzülünce, her zaman her yerde. İşte bize lazım olan bu. Örneğimiz İbrahim Aleyhisselam. O diyor ki kardeşim sen bana ne istediğimi soruyorsun. Allah benim halimi bilmiyor mu? Biliyor. Ama beni gönderdi. Ben güçlüyüm biliyorsun. Allah'ın benim halimi bilmesi, beni kul kabul etmesi bana yeter. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Allah bana kafidir. O ne güzel vekildir. Evet. Müminler de bunu söyleyecek. Efendim torpil, rüşvet kesinlikle yanlış. Kesinlikle yanlış. Hatta biliyorsunuz Lut Aleyhisselam e, tarlada çalışırken şeyler geldi. Anlattım Lut Aleyhisselam olayında. Sonra geceliğin evine götürdü o melekleri insan kılığında, yakışıklı erkek kılığında. Evini bastılar o ahlaksız adamlar. Telaşlandı, kapısına çıktı. Dedi ki Kızlarıma dokun, şey etmeyin, misafirlerime dokunmayın. Ben ev sahibiyim. Kızlarımı size nikahlayayım. Onlar dediler sen bizim ne istediğini biliyorsun. Kararlıyız. Telaşlandı. Ah dedi, daha sağlam bir kapı bulaydım. Allah var. Allah, işte o kelimeyi, sağlam kapı, rüknün şedid. Evet. İnsan, peygamberler de bazen böyle ama Muhammed Mustafa da hiç böyle şey etmedi ve İbrahim Aleyhisselam da Halil olmasının sebebi, ülül azim olmasının sebebi, evet, hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Mümin diyeceği budur. Bunaldığı zaman, darda kaldığı zaman şundan bundan medet değil, Allah'tan medet umacak. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Böyle deyince Allah diyeni Allah yerde bırakır mı hiç? Ateşe attılar ama ateş kûni berden ve selamen. Evet. Ya naru kûni berden ve selamen ala İbrahim. Enbiya suresi altmış dokuz. Ey ateş, Halilim İbrahim'e soğuk ol, yakma onu. Selamet ol, yakma onu deyince her şeye kadir onu Allah'ın bu emri üzerine ateş yeşillik oldu, suluk oldu, güzel bir bahçe oldu. Ee, buna rivayet edildiğine göre e, bunu uzaktan seyreden Nemrut bile görmüş. Demiş ki gerçekten İbrahim'in Rabbi gerçek Allah ama ben de Tanrıyım. Çünkü <laughs> nefse hoş geliyor. Herkesin tapınması, önde eğilmesi, insanın zaaf noktası var. Buna alışmış adamı, kendisine taptırmaya alışmış adamı, ayaklarına secde ettiren adamı bir anda nasıl ayıracaksınız? Saltanata alışmış adamlar görmüyor musun? Yaşları şuraya kadar varıyor, bir türlü merdivenler çıkamıyorlar, vazgeçemiyorlar. Yani tarihte bu çok görülmüş, geçmiş zamanlarda çok görülmüş. Evet, saltanat tatlı, e, insanların böyle e, selam durmalarından hoşlanıyor insanlar. O da gene demiş ki ben de Tanrıyım yani diye vazgeçmediği için bu <laughs> Allah doğru, İbrahim Rabbi hakikaten doğru ama şeysi, gerçeği ifade etmesi gene kabul edilmemiş. Vazgeçmediği için, inadından vazgeçmediği için kabul edilmemiş. Evet, İbrahim Aleyhisselam orada yedi gün kadar kaldığı söyleniyor. İbrahim Aleyhisselam diyor ki, dünyada en çok lezzet aldığım anlar o ateşe atıldığım andaki anlarımdır. Yedi gündür diyor. Öyle naklediliyor. Ee, öyle naklediliyor. Evet. Ee, şimdi bir şey daha var. Tefsirlerde söyleniyor. Ee, bu Kur'an'da da var tabii. Onun için bu Kur'an'daki e, söze de uyduğu için size onu da arz edeceğim. Deniyor ki efendim, e, Allah Zülcelal Hazretleri e, İbrahim Aleyhisselam'a e, Cebrail aracılığıyla cennetten bir gömlek gönderdi, yaygı gönderdi. Cebrail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam bu gömleği giydirdi, yaygı sergi üzerine oturttu. Ee, böylece konuştu. Onun için ateş onu yakmadı. Bu açıklamaları arz ediyorum size. Doğruluk derecesini tartışabiliriz. Ama bu, bu söylediğim bilgiler var. Sonra bu gömleği İbrahim İshak'a giydirdi. İshak da oğlu Yakup'a giydirdi. Yakup da oğlu Yusuf'a giydirdi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldığı zaman üzerinde bu gömlek vardı. Yusuf Aleyhisselam daha sonra hikayesi, Yusuf Aleyhisselam'a geldiğimizde anlatırız. Mısır'a aziz olduktan sonra biliyorsunuz kardeşini alıkoyduktan sonra gömleğini verdi. Babası ağlaya ağlaya kör olmuştu. Gömleğimi babama verin, gözüne sürün, açılır demişti. Kur'an'da var bu. Kur'an'da var bu. Onun için bu gömlek hikayesine girdim. Ee, şu gömleğimi götürün dediği gömlek işte bu gömlektir. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman cennetten gelen gömlektir diye kayıtlar var. Tabii doğruluk derecesi tartışılabilir. Fakat ateşe atıldığına dair Kur'an'da ayet var. Ateşin yakmadığına dair Kur'an'da ayet var. Evet, e, bu e, şekilde olay Kur'an'da anlatılıyor. Evet, e, şimdi e, bu olaydan sonra müminlerden, insanlardan bazıları inandılar. Ama çoğu da yine Nemrut korkusuyla yine inanmadılar. Sonra <laughs> Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı çağırdı. Senin Rabbin kimdir dedi. Benim Rabbim Kur'an-ı Kerim'e göre yuhyi ve yumit. Öldürür, diriltir. Öldürmeye de diriltmeye de kadirdir. Nemrut hemen iki adam çağırdı. Herkesin huzurunda. Vurun şunun boynunu dedi. İşte öldürdüm dedi. Ötekine de seni salıveriyorum dedi. İşte dirilttim dedi. Halbuki zaten diri o. Yani bu yarım yamalak da olsa sanki orada halkı kandırdı. İbrahim Aleyhisselam fatanet sahibi bir insan. O Nemrut'u kıskıvrak yakalamak için müthiş sorusunu sordu. Başka ne yapar Rabbin dedince Nemrut, benim Rabbim güneşi doğudan doğduruyor, doğudan getiriyor, batıdan batırıyor, götürüyor. Haydi kudretin varsa sen güneşi batıdan getir, doğudan götür deyince febühitellezî kefar. Evet, kafir apışıp kaldı. Şa- affedersiniz, aptallaştı. Söyleyecek laf bulamadı. Ee, kızdı ama söyleyecek cevap <laughs> bulamadı. Evet, e, rezil oldu, kepaze oldu. E, ama Nemrut gene hala ben tanrıyım, ben tanrıyım demeye devam etti. Etrafındakiler de onun, ondan yiyip içenler, e, fayda görenler, korkudan ona, ona böyle inananlar e, böylece sapıklıkta devam etti. İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam e, Haran kızı Sara ile evlendi. E, putperest kavminin eziyetleri başladı. Bütün tebliğ mücadelesine rağmen kendisine ancak hanımı Sare validemiz, yeğeni Hazreti Lut, daha evvel söylemiştim kardeşinin oğlu diye, yeğeni Lut aleyhisselam ve birkaç kişi iman etti. Diğerleri Nemrut tarafındaydılar. Ee, Allah Celle Celaluhu kavmi hidayete gelmeyince İbrahim Aleyhisselam'a peygamberimize olduğu gibi, bak atasına da bu izni vermişti, memleketini terk izni verdi. Allah izin vermeden hiçbir peygamber memleketini terk edemez. Allah izin verdi ki başka ülkeye hicret et diye. İbrahim Aleyhisselam da o ülkeden hicret etti. Göç hazırlığını tamamladı ve e, ayrılmadan önce tekrar uyardı milletini ama e, gene de cevap alamadı. Babil'den hicret etti. Nehri geçti. Ondan dolayı İbrahim Aleyhisselam'ın soyuna İbrani denir. Ubur, nehri geçenler anlamına diyorlar. Öyle açıklıyorlar. İbrani denir. Ee, İbrahim Aleyhisselam ayrıldıktan sonra Nemrut kavmini sivrisinekler bastı. Her taraf sivrisinek. Düşünebiliyor musunuz? Sema sivrisinekten kapkara. Her taraf basıyorsunuz, her taraf sivrisinek. Ve sivrisinekler adamları yedi bitirdi. E, yedi bitirdi. Ee, anlattık, anlatıldığına göre Nemrut'un da burnundan beynine bir sinek girmiş. Beynini böyle ısırırmış. Beynini ısırdıkça o acısından dolayı tabii içine de elini sokamıyor. Nemrut kafasını duvara çarparmış veya bir taşla, bir şeyle, sopayla kafasını o acıyan yere vurarmış. Sinek ısırdıkça böyle senelerce kafasını vura vura eziyetle yaşamış, sonra da ölüp gitmiş. Evet, e, böyle bir felaket vermiş onların kavmine. Neticede Nemrut'u da helak etmiş. İbrahim Aleyhisselam ülkeler gezdi, dolaştı. Sonunda Şam diyarına geldi. Havran şehrine yerleşti. Onu da, Lut'u da alemler için bereketli kıldığımız yere ulaştırıp kurtardık. Enbiya suresi yetmiş birinci ayette buna işaret ediliyor. Her geçen gün İbrahim Aleyhisselam'a inananlar çoğaldı. Ondan dolayı İbrahim Aleyhisselam'a inananlara İbrahim milleti denildi. Evet.
Ve ala millet Ebi İbrahim. Biz mesela elhamdülillahillezi as e, diye sabahleyin kalktığımız zaman dua ediyoruz. Ve ala millet İbrahim. Ee, İbrahim milleti üzerine sabahladık. Evet, biz de onun şeyindir. Müslüman adı da oradan geliyor. E, biz Hanif dininde ve Müslüman adında İbrahim Aleyhisselam'dan geliyor. O bizim atamız. E, İbrahim milleti üzerineyiz biz. Evet, bir müddet sonra Lut Aleyhisselam ondan ayrıldı. Arz ettiğim gibi Sedum bölgesine gitti. İbrahim Aleyhisselam da e, e, oradan e, ayrıldı. Şimdi e, babası meselesine bir göz atalım. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın halili. Bu halil unvanını şuralarda kazanmış. İşte dediğim gibi İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken hasbiyallah ve nimel vekil demiş. Evet. Hadis-i şerifte böyle. Ahiru men tek, ma tekelleme bi İbrahimu hine ulkiye finnari hasbiyallah ve nimel vekil. Hadis-i şerif bu efendim. Ee, Abdülhamid Bedri'den e, nakledilmiş e, bir hadis-i şerif. Ebu Hureyre'den nakledilmiş bir hadis-i şerif. Abdullah İbn Abbas'tan e, nakledilmiş bir hadis-i şerif. Ee, İbrahim'in ateşe atıldığı anda söylediği son söz bu. Hasbiyallah ve nimel vekil. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın halillik rütbesini kazandığı noktalardan birisi. Neden? Şimdi o anda ateş altında cayır cayır yanıyor. İbrahim Aleyhisselam'da öyle güzel bir Allah inancı, Allah'a güven var ki kendi Allah'tan başka Cebrail de gelmiş çok güçlü melek hiçbir kimseden yardım istemiyor. Allah'ın beni biliyor mu? Allah'ın beni biliyor mu? Tabii biliyor. Allah'ın beni bilmesi yeter. Başka şey istemiyorum. O bana kafidir diyor, reddediyor. Allah'tan başka hiç kimseden başka bir yerden yardım görmeyi reddetmesi İbrahim Aleyhisselam makamının yüksekliğine sebep, alamet, güzel bir şey. Evet, burada kazanıyor. İkincisi İbrahim Aleyhisselam tabii peygamberler çok zengin dedik ya. Zengin adam da para kazanmasını da bilir. İbrahim Aleyhisselam da zenginmiş. O kadar zenginmiş ki vadiler dolusu deve sürüleri, koyun sürüleri, sığır sürüleri, keçi sürüleri varmış. O devir zenginlik bu. O kadar zenginmiş ki dünyada hiç şeyi tanımazmış. Ee, köpeklerinin tasmasını altından yapmış. Yani insanların taptığı altını köpekleri tasma yapmış ki dünyalı hiç metelik vermiyor.
Cebrail aleyhisselam Cenab-ı Hak demiş ki İbrahim sana şükrediyorum da gece gündüz zenginliğinden şükrediyor. Deneyelim demiş Allah Zülcelal Hazretleri. Peki hadi bakalım. İbrahim Cebrail aleyhisselam insan kılığında gitmiş, demiş ki sürünün demiş bana üçte birini sat. Demiş satmama gerek yok. Allah de demiş üçte birini sana vereyim. Cebrail aleyhisselam Sübbuhun kuddusun Rabbul melâke ve ruh deyince sürünün yar üçte biri senin olsun. Kuruş da istemiyorum. Öyle güzel Allah'ı zikrettin, tesbih, Sübbuhun kuddüs Rabbul melek ve ruh demiş. Bir daha söylersen bir üçte birini daha alırsın. Söylemiş, üçte biri de senin. Bir daha söylersen hepsi senin olur. Ben de senin, e, hepsi senin olur. Bir daha söylemiş. Dördüncü de bir daha söylersen demiş, beni de köle olarak alabilirsin. Bir daha söylemiş, buyur demiş, boynunu uzatmış. Tak ipini, ben senin kölenim. Demiş ki vallahi Allah'ın halili olmaya layık adammışsın yahu. Bütün servetini verdi Allah için, Allah dedi diye. Bütün servetini verdi, bir de kendini köle olarak bağladı. Halil olmak işte bu. Demiş ki ben Cebrail'im, seni denemeye geldim. Bana mal mülk yetmez ki. Hayır ben de Halil'im, verdiğim tükrüğü yalamam ben. Malı alacaksın, beni köle olarak alacaksın. O almam, alırım. Cenab-ı Hak vahiy etmiş ki İbrahim, Halil'im İbrahim. Tamam sözünde dur, sen bu malları vakfet demiş. Allah yoluna insanlar faydalansın. Evet, halil olmak böyle. Allah için her şeyi fida edebilmek. Allah Celle Celaluhu bize kamil iman nasip etsin. O güzel peygamber Halil İbrahim'e e, dost, ata olarak bilerek güzel peygamberimizin izinden gitmeyi de nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.